Rumum Saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak asla Kim Galata Saray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak hasta. Fenerbahçe ne bilir Avrupa kupasını belki da görür Dört yıldız armasını sizi yendi kadıköyde Altay kim Musera varken şampiyonluk bizim işimiz başladı sağda Sarı ve lacivert boyadık her yeri 20 yıl yenemedin aslanın feneri Sarı ve lacivert boyadık her yeri. 20 yıl yenemedin aslanın feneri 4 yıldız az bizde 5 yıldız var Sizin kalede mustera bizim kimde parter var Avrupa kuban olmasa konuşamazlar Kadıköy mezarlığında yatıyor aslan 4 yıldız az bizde 5 sizin kalede muslera bizimkinde panter var Avrupa kupan olmasa konuşamazlar Kadıgül mezarlığında yatıyor aslan